Çok değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü podcast'imizin dokuzuncu bölümündeyiz. Başlığımız olumlu hava yaratmak. Korkuyu bilgisizlik ve bilgisizliğin verdiği tereddüt doğurur. Robinson. Tartışma, başkalarından istediklerinizi elde etmenin temel yoludur. Her gün çeşitli konularda tartışılmasına karşın bunda başarılı olmak o kadar kolay değildir. İnsanlar tartışırken iki yol kullanırlar. Yumuşak ve sert davranmak. Yumuşak davranan taraf kişisel zıtlaşmayı gidermek ister ve bu nedenle anlaşmaya varmak için hemen ödün verir. Dostça bir karar verilmesine çalışır. Ne var ki sonunda sömürülür, acı çeker. Sert davranan ise tartışma ortamını bir irade yarışması olarak görür. Mutlaka kazanmak istediği için sonunda sert bir karşılık bulur. Tartışmanın üçüncü bir yolda ne yumuşak ne sert fakat hem yumuşak hem de sert tartışmadır. Hayatta iyi sonuçlar elde etmek istiyorsanız iyi bir iletişim kurun. Bunun için önce kendi içinizde, sonra dışarıda kendinize güvenin. Bunun da başında iyi bir hazırlık gelir. Hazırlık, kanaatlerimizin, düşüncelerimizin, hükümlerimizin derlenip toparlanmasıdır. His ve fikir dünyamızın ürünleri denizdeki çakıllar gibi daima derinlerde durur. Böylece hayatınızda çok daha olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. İrademizdeki davranışlarımızı denetleyerek irademiz dışındaki davranışlarımızı düzenleyebiliriz. Hayatımıza bir şey katmayan davranış, hayatımızda mutlaka bir şey eksiltir. Enerjinizi bağlayabilecek bütün engellerden sıyrılmış olmalısınız. Canlı olmalısınız. Sabah kalktığınızda yeni bir güne başlamanın heyecanını hissetmelisiniz. İşte bu size enerji verecektir. Düzensiz bilgi, düşünce dengesini bozar. Plansız çalışma yapılamaz. Çalışma amacı olan bir yolculuktur. Gelişigüzel bir tur değildir. Nereye gideceğini bilmeyen adam olduğu yerde kalır veya dolaşıp dolaşıp başladığı yere geri döner. İnsanın aklı bir tarlaya benzetilebilir. O tarla tanzim edilir, o tarlaya bakılırsa orada güzel ve faydalı bitkiler yeşerir. Kendi haline bırakılırsa ortalığı yabani otlar kaplar. İnsan bahçıvan gibi aklını tanzim etmekle yükümlüdür. Bunu yapan kişi sonunda ruhunun da bahçıvanı olduğunu keşfedecektir. İnsan hayatında yalnız emek ve emeğin neticeleri vardır. Neticenin gücü emeğin ölçüsündedir. Şans yoktur. Her kuvvet emek sonucudur. Hayat bir mücadeledir. Aynı şekilde içinizde bulunduğumuz her saniyenin sınavı da bir mücadeledir. Bu mücadeleyi dövüşenler kazanır. Bu şartları beğenmeyebiliriz. Onları değiştirmek zaten elimizde değil. Ancak cesaretli olanlar mücadeleyi kazanacaklardır. Cesaretinizi unutup dövüş sahnesine çıkarsanız her hamlede mağlup olursunuz ve sahneden eliniz boş inersiniz.
Kazanmayı çok istersek çalışır, çalışınca da başarırız. Çalışmaya başladığımızda geri dönüşün tüm yollarını kapatmalıyız. Çünkü geri dönmeme kararı her işte başarı için ilk şarttır. Neşeliymiş gibi davranırsak neşeli, korktuğumuz halde cesurmuş gibi davranırsak cesur olabiliriz. Korkularımızdan kaçmak yerine onların üzerine gitmeliyiz. Madem yüzmek istiyorsunuz, öyleyse suya girmelisiniz. Karada yüzme öğrenemezsiniz. Ne yapacağımızı bilmemek bizi dağıtır, perişan eder. Ancak tecrübeler bizi korkularımızdan uzaklaştırır. Arzularınızın gücünü görebilseydim, adımlarınızın hızını söyleyebilirdim. Çünkü alacağınız mesafe yolun başındaki azminize bağlıdır. El attığı işin peşini bırakmayan ve bütün gücüyle o işi takip eden birini hiç kimse engelleyemez. Kendine güven kazanmanızın en mükemmel yolu, başarısızlığa imkan vermeyecek kadar iyi hazırlanmaktır. En büyük ilham çalışmaktır. Karşınızdakinin ne düşündüğünü bilseydik, ne olduğunu da bilirdik. Bizi biz yapan düşüncelerimizdir. Yaşamımızı belirleyen ruhsal yapımızdır. Hepimizin uğraşmak zorunda olduğu en büyük ve aslında tek sorun doğru düşünceleri seçmektir. Eğer bunu yapabilirsek bütün sorunlarımızı çözme yolunda adımlar atarız. Size kendinizden başka hiç kimse kurtuluş getiremez. Biz nesnelere ve çevremizdeki kişilere karşı düşüncelerimizi değiştirirsek, nesneler ve kişiler de bize karşı davranışlarını değiştirir. Düşüncelerimizde köklü değişiklikler yapınca, yaşamımızın somut olanaklarının da değiştiğini şaşırarak görürüz. Biz istediklerimizi değil, olanaklar çevresinde elde edebildiklerimizi kazanırız. Kendi benliğimizde sorunumuzu belirlemeyi başarabiliriz. Bugün için şöyle düşünürsek, mutlu olacağım ve elimdekilere şükredeceğim. Tüm olanlara uyum sağlayacağım. Her şeyi kendi isteklerime uygun hale getirmeye çalışmayacağım ama hedefimden de şaşmayacağım. Ailemi, görevimi, kaderimi olduğu gibi kabul edeceğim. Bedenimle ilgileneceğim, düzenli besleneceğim. Zekamı güçlendireceğim, yararlı şeyler öğrenip çalışma, düşünme ve dikkat isteyen şeyler okuyacağım. Birilerine iyilik yapacağım, güler yüzlü olacağım. Öncelikle iyi görünecek ve iyi hareket edeceğim. Kusur aramayacak, başkası hakkında kötü konuşmayacağım. Yaşamım, yaşamımın bütün sorunlarını değil, yalnız bugün ilgilendirenleri düşüneceğim. Programlı ve planlı hareket edecek, unutabileceklerimi not alacağım. Bencil insanlar sizden yararlanmaya kalkarsa onlarla ilginizi kesin ama onlardan intikam almaya çalışmayın. Aksi halde kendinizi onu yaraladığınızdan daha fazla yaralarsınız. Asıl görevimiz uzaktaki belirsiz şeylerle uğraşmak değil, elimizdekiyle ilgilenmektir. Kendinize bir olayın sonucu hakkında en kötü olasılık nedir diye sorun. Gerekirse bu en kötü olasılığa hazırlanın. Sonra sakince zararı azaltmanın yollarını arayın.
İnsan olayı ve olayın özelliklerini tarafsız olarak kavramaya çaba gösterirse, bilginin ışığında genellikle üzüntüleri kaybolur. İnsanın sinirlerini yıpratıp cehenneme çeviren şey, sorunlar karşısında kararsız kalmaktır. Kesin bir karara vardığımda üzüntümün yarısının yok olduğunu gördüm. Yüzde kırkı da kararı uygulamaya başladığım anda yok oluyordu. Üzüntünün yarısı sorunu yeterince anlamadan çözmeye çalışmaktan kaynaklanır. İdeal insan başkalarına iyilik yapmaktan sevinç duyar ve kendisine yapılan iyiliği unutmaz. Vermek büyüklük, almaksa küçüklük işaretidir. Nankörlükten rahatsız olmayın. Buna hazırlıklı olun. Unutmayalım ki mutluluğu bulmanın tek yolu minnettarlık beklememek ve yalnızca vermekten sevinç duymaktır. Minnettarlık ekilip biçilen bir olgudur. Yaşamdaki en önemli şey kazanmak değildir. Bunu her insan yapabilir. Asıl önemli olan kayıplarımızdan neler kazanabileceğimizdir. Bu da zeka ister. Bir bilgeyle aptalı ayıran da budur. Eğer insan yaşamından bir tat alacaksa düşünmeli ve yalnız kendi için değil, başkaları için de iyi olacak şeyler yapmanın planını kurmalıdır. Çünkü kendi için alacağı tat, kendinin başkaları için, başkalarının kendisi için alacağına bağlıdır. Her gün birinin yüzüne mutlu bir gülümseme getirecek bir iyilik yapın. Olumsuz bir durumu olumlu hale getirmek bizim elimizde. Uyuyamazsanız kalkın. Uykunuz gelinceye kadar çalışın ya da okuyun. İnsanlarla iletişimde güçlük kişilerde değil, sizin onlarla ilişkilerinizdedir. Sorun, siz ve diğerlerinin birbirini nasıl algıladığı ve birbirinin davranışına ne ölçüde tolerans gösterebildiğidir. Karar verirken sizin veya diğer kişinin tavrının şu üç boyutu nasıl etkileyeceğini düşünün. Verim, stres ve insan ilişkileri. İnsanları samimi ilgiyle dinleyin. Sıcak bir diyalog kurmaya çalışın. Sosyal risklere atılın. Daha duyarlı bir insan olduğunuzda başkalarından değişiklik talep etmenize gerek kalmayabilir. Kendi davranışlarınızdaki değişiklikler onların da size farklı davranmalarını sağlayabilir. Çekişmeleri engelleyin. Herhangi bir tartışma yöntemi üç kritere göre değerlendirilebilir. Anlaşma olabilecekse bu akılcı bir anlaşma olmalıdır. Kullanılan yöntem verimli olmalıdır. Taraflar arasındaki ilişkileri iyiye götürmese bile hiç değilse zedelememelidir. Durum üzerinde çekişmeniz sorunlu anlaşmalar üretir. Tartışmacılar durumları üzerinde çekişirken kendilerini bu durumlara bağlama eğilimi gösterirler. Durumunuzu ne kadar ortaya koyar ve saldırılara karşı ne kadar savunursanız o oranda kendinizi ona bağlamış olursunuz. Durumunuzu değiştiremeyeceğinizi karşı tarafa anlatmaya çalıştıkça da bunun gerçekleşmesi o kadar zorlaşır. Benliğiniz içinde bulunduğu durumla özdeşleşir. Böylece gerçekleşebilecek bir anlaşmanın ve tarafların temel çıkarlarını akılcı bir şekilde bağdaştırabilmesi olasılığını azaltmış olursunuz.
Durumlar üzerinde tartışmanız verimsizdir. Durum üzerinde tartışmak, uzlaşmanın gecikmesine veya sonuçsuz kalmasına sebebiyet verebilir. Ayrıca mevcut ilişkileri de tehlikeye sokar. Tartışan herkes yapacağı veya yapmayacağı konularda ısrar eder. Ortak bir çözüm bulma telaşı bir savaş halini alır. Hiddet ve küskünlüğün sonunda genellikle bir tarafın haklı görüşleri dikkate alınmadan diğer tarafın kesin isteklerine boyun eğdiği görülür. Taraflar ikiden fazlaysa tartışma daha da güçleşir. Bir toplantıda ne kadar çok insan bulunursa durum tartışmasına gömülme eğilimi o kadar artar. Birleşmiş Milletler toplantısında olduğu gibi şöyle bir yüz elli ülke tartışmada yer almışsa durum üzerinde pazarlığın sonuç vermesi hemen hemen olanaksızdır. Nazik olmanız çözüm getirmez. Sert tartışmayı tasvip etmeyenler daha nazik bir tartışma yolu izleyerek olabilecek zararları önlemeyi umar. Karşı tarafı dost gibi görüp bir anlaşmaya varma gereğini duyarlar. Önerilerde bulunmak ve ödün vermek, karşı tarafa güvenmek, dostça davranmak ve yüzleşmeyi önlemek için gerektiğinde geri çekilmek, yumuşak bir tartışma oyununun standart hamleleridir. Bu tartışma sizi sert oyun oynayan birine karşı tehlikeli duruma sokabilir. Belki her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Sert ve yumuşak tartışmalar arasında bir seçim yapmak hoşunuza gitmiyorsa sadece amaca yönelik bir tartışma yapabilirsiniz. Bu tip tartışma bilinçli bir kararla ortaya çıkmadığından genellikle gözden kaçar. Yumuşak durum tartışması mı yoksa sert olanı mı kullanmalı sorusuna verilecek yanıt hiçbiridir. Dostça ve uygun yoldan akılcı sonuçlar ortaya koymak için planlanmış yeni bir tartışma yöntemi, ilke anlaşması ya da değerler üzerinde pazarlıktır. Bu yöntem dört temel noktaya ayrılabilir. Bu dört nokta hemen her koşulda kullanılabilecek dürüst bir tartışma yöntemini özetlemektedir. İnsanlar. İnsanları problemden uzak tutun. İnsanların makine olmadıkları gerçeğini anlatır. Bizler heyecanlı yaratıklarız. Heyecanlar problemin objektif değerleriyle tipik bir karmaşıklığa uğrar. O halde insanları problemden ayrı tutun. Çıkarlar. Fikirlerinizi durumlar üzerinde değil, çıkarlar üzerinde toplayın. Durumlar üzerinde tartışmak gerçekte ne istediğinizi karartır. Durumlar arasında fedakarlığın bir anlaşma temin etmesi olasılığı yoktur. O halde fikrinizi durumlar üzerinde değil, çıkarlarınız üzerinde toplayın. Seçimler. Bir karara varmadan önce ortak çıkarlar için seçenekler üretin. Baskı altındayken sorunun çözümlenmesindeki güçlüğü yansıtmaktadır. Bir muhalefet karşısındayken karar vermeye çalışmak görüşünüzü daraltabilir. O halde bir karara varmadan önce ortak çıkarlar için seçenekler üretin.
Kriterler. Sonucun objektif kriterlere dayandırılmasında ısrar edin. Piyasa değerleri, uzmanların takdirleri, yasaların gerekleri sonucu belirleyici objektif kriterlerdir. Taraflar bu kriterler üzerinde anlaşırlarsa makul bir çözümde birleşebilirler. O halde sonucun objektif kriterlere dayandırılmasında ısrarcı olun. Tartışmayı planlamaya başladığınız andan bir anlaşmaya varıldığı veya işi koparmaya karar verdiğiniz ana kadar geçen zaman üç devreye ayrılabilir. Analiz, planlama ve tartışma. Analiz devresinde sadece durumu teşhise çalışırsınız. Bilgi toplarsınız, organize edersiniz ve düşünürsünüz. Planlama evresinde aynı dört öğe ile ikinci kez ilgilenecek yeni fikirler geliştirir ve ne yapacağınıza karar verirsiniz. Son olarak tartışma devresinde ise yine aynı yöntem kullanılarak objektif standartlara dayalı bir anlaşma yolunu araştırırsınız. dokuzuncu bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın.